Evet sevgili takipçilerim, herkese hayırlı günler. Bugün sizinle ne yapacağız? Çok güzel bir patates çorbası yapacağız. Ee, sakın patates çorbası diye hani böyle ıyı mıyı yapmayın. Ben de önce öyle yapmıştım. Ön yargılı davranmıştım ama çok güzel oluyormuş. Onun için gerekli malzememiz böyle iki üç tane doğranmış patatesimiz. Doğradım, yıkadım. Kuru soğanımız, havucumuz, iki üç diş sarımsağımız. Sonra benim evde yaptığım et veya tavuk suyu. Siz hangisini tercih ederseniz suyumuz. Birazcık lezzetli olsun diye azıcık zeytinyağı gezdireceğiz. Böyle bir yarım yemek kaşığı kadar. Malzememiz. Bir bardak sütümüz var ama o sonra koyacağız. Miksere vurduktan sonra. Bir çay kaşığı karabiberimiz. Böyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ve tabii ki sıcak suyumuz var. Bunlar güzelce pişene kadar iyice kaynayacak. Sonra öbür aşamaları hep birlikte yapacağız. Ben böyle pratik olsun diye hepsini hazırladım. Size gösteriyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Patatesler ve havuçlar iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Çorbamız az kaldı. Pişsin. Miksere vuracağız. Çorbamız güzelce pişti. Şimdi miksere vurabilirsiniz. Evet, şimdi bir bardak sütümüzü de döküyoruz. İsterseniz krema da dökebilirsiniz. Şimdi yağda nane yapıp üzerine dökeceğiz artık. Sütü de döktükten sonra güzelce pişirdik. Şimdi altını kısıyorum artık. Arkaya alacağım. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı.
Yiyenlere afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olur musunuz?